İddia Edilen Ergenekon örgütünün yaptığı tahribatı birçok insan daha hala kavrayamıyor.
Evet hocam.
Bakın Atatürk'ün kurduğu cumhuriyeti adamlar 22'ye bölmeye kararlı. PKK ile alenen işbirliği yapıyorlar. Yani alenen göstertiyor adamlar diyor. Beraberiz diyorlar. Hep birlikteyiz. Ne var bunda diyorlar. Ya artık bakın MİT müsteşarını şehit ettiler. Hiram Abbas'ı çekip vurdular. Jandarma Genel Komutanı ya artık yani en değil mi, üst seviyede korunan insan gidip onu vurdular. Şehit ettiler.
Evet.
Nihat Erim'i gidip vurdular. Başbakan, eski başbakan. Gün Sazak yiğidimizi vurdular. Say say sabaha kadar sayarım.
Evet hocam inşallah.
Ve şehit ettiler. Mehmetçiğimizin şehit olmasına vesile oldular. PKK'yı kurdular. Diğer terör örgütlerini kurdular. Ya diyorlar siz ne yapıyorsunuz? Niye uğraşıyorsunuz ki diyorlar İddia Edilen Ergenekon örgütüyle. Bunlar ne mahsuru nedir? Bize bir anlatın diyorlar. Ne güzel adamlar faaliyet yapıyor diyor. Kardeşim sen deliysen git Allah'a yalvar. Dua et. Düzel inşallah biz de sana dua edelim. Sen manyak mısın? Nasıl konuşuyorsun ya? Yüz binlerce insanımızı sen şehit et. Binaları yerle bir et. Bütün Türkiye'nin huzurunu kaçır. Türkiye kalkınamadı bunların yüzünden.
Evet hocam.
İddia Edilen Ergenekon örgütünün yüzünden kalkınamadı. Yani daha hala kalkınamadık. Bütün Avrupa büyük bölüm mesela İtalya, Almanya hep savaşa girdiler. Yerle bir oldular. Adamlar katlar Türkiye'yi. Yani sanat yönünde de, sanayide de her yönde müthiş geliştiler.
Evet hocam.
Bunlar bırakmadı milletin yakasını. Biz diyorlar size demokrasiyi layık görmüyoruz arkadaş diyor. Ağır sanayi de layık görmüyoruz. Yaşamayı da layık görmüyoruz. Sizi süründüreceğiz, sürekli vuracağız, döveceğiz, domuz bağıyla bağlayacağız. Gece yarısı evlerinizden alacağız, sizi şehit edeceğiz. Nefes aldırmayacağız size diyorlar. Kardeşim şimdi baksanıza bir şey söyleyeyim o zaman. Ben deli deliyi görünce değneğini saklar derler yani. Değil mi?
İnşallah.
El mi yaman, bey mi yaman, bey hepsinden yaman derler. Peki niye şimdi böyle odun görmüş <laughs> değil mi? Domuz sürüsü gibi dağıldınız?
Maşallah.
Hı?
Evet.
Niye öyle böyle tenhalardan, karanlıklardan böyle <laughs> çipil çipil bakıyorsunuz? Değil mi?
Evet hocam.
Gittiniz bizim yiğit hakimlerimize mermi gönderiyorlar, kabadayılık yapıyorlar. Delikanlıysan çık önümüze bir görelim bakalım nasıl kabadayıymışsın sen.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Bu çakalların tek yöntemi sinsiliktir ve kahpelik ve kalleşliktir. Ve ana yöntemleri budur. Kıskıvrakta yakalandıkları için felç oldular.
Ben yargılananları, bilmemleri, şunları, bunları tenzih ediyorum bunları. Gariban takım benim, onlarla bir işim yok. Ben asıl ağa babaları var. İddia edilen Ergenekon örgütünün, bizim konumuz o.
Evet.
Onlar. Halen itliklerini sürdürüyor adamlar bunlar. Halen cesaretlerini devam ettiriyorlar. Ve en güçlü yapılanmaları da yargı sistemi içerisinde.
Evet.
Yargı sistemi acayip arsız ve acayip pişkinler. Adamların yüzünde böyle eşek tepişmiş. Hiç utanma yok adamlarda. Yani alenen biliniyor iddia edilen Ergenekon örgütü üyesi olduğu. Adam elini kolunu sallayarak geziyor.
Evet.
Delil getirin, ispat edin diyor adam. Şimdi öyle bir kitleme yapmış ki yani çok sinsi çalışıyor adam.
Evet.
Çok sinsi faaliyet yapıyor. Şimdi de bize diyorlar ki arkadaş bu sistemi biz götürmek istiyoruz diyorlar iddia edilen Ergenekon örgütü üyeleri. Sıkıysa götür bakalım.
Evet. İnşallah.
Değil mi? Atatürk'ün kurduğu bu cumhuriyeti yıktırmayacağız. Bir.
Evelallah.
İnşallah hocam.
Türkiye'yi süper devlet yapacağız. İki.
İnşallah.
İnşallah hocam.
Türk İslam Birliği'ni kuracağız. Üç.
İnşallah. Evet.
İnşallah.
Vatanın bölünmesi fikrini bir kere kafalarından atsınlar. Bakın deliliklerine bakın. Bir tek Güneydoğu'yu bölmeyeceğiz biz diyor. Başka? Bir de Ermenistan'dan da bir pay istiyoruz diyor. Başka? Karadeniz'de böleceğiz diyor. Kardeşim öyle bir talep yok onlardan diyoruz. Yani hani var yine oradan Güneydoğu'da bazı çakallar çıkıyor da.
Evet.
Ama orada öyle bir şey de yok. Değil mi?
Evet.
Ne alaka diyorsun? Yok, İstanbul'u da biz böylece. İstanbul'u da ayrıca istiyorlar. Orayı da ayrı bir bölge yapacaklarmış. Sıkıysa gelin o zaman görelim bakalım nasıl oluyormuş o iş.
Evet.
Değil mi?
Evet. İnşallah.
Bundan sonra bunların münasebetsizliğine tam anlamıyla set çekecek şekilde milletimiz yek vücut olması gerekiyor. MHP'de, Saadet Partisi'de, AK Parti'de, Doğru Yol Partisi'de, topluca CHP'de tam anlamıyla kararlı olarak ayette diyor ya, kurşundan kaynatılmış binalar gibi diyor Allah.
Evet.
Değil mi? Saf bağlayarak mücadele eden Allah sever diyor. Öyle bir saf bağlayalım. O durumda bunların aklının, hayalinin ucundan bile geçmez.
İnşallah.
Milleti bölündü zannediyor bunlar. Oradan bu itliği yapıyorlar. Buna müsaade yok.